Menopoz aslında mens pause, yani mensin durması demektir. Bunun üzerinden son adet tarihinizden bir yıl geçtiyse artık klinik olarak menopozdasınız demektir. Ve bu süreçten sonra adet görmenizi beklemiyoruz demektir. Premenopoz ise daha önceki yıllarda başlıyor. Yani bir kadın eğer örneğin kırk beş, kırk yedi, kırk sekiz neyse menopoza girecekse daha öncesinde kırklı yaşlardan itibaren olduğunda perimenopoz döneminde, yani o adetin kesilmesinden önceki yıllardadır. Bundan önceki dönemler ise premenopoz olarak adlandırılıyor. Yani sonuç perimenopoz dediğimiz kısım mensin tamamen stoplamasından önceki iki ila beş yıllık süreci kapsıyor. Ve o dönemdeki o ateş basmaları, sıcaklık artışı, vajinal kuruluk, depresyon, uyku bozuklukları, mide bağırsak sistemindeki değişiklikler, kilo alma durumları ortaya çıkıyor. İşte bunları sonrasında tekrar konuşacağız.